Sevgili marka dostlar, yine bir yılın sonuna geldik. 2022 yılında bizler İSİMDER GUMİB ailesi olarak literatürümüze güvenilir marka isimleri, güvenilir marka isim belgesi ile ilgili bilimsel teknik araştırmalar yaparak bu literatürümüze bu teknik terimleri katmış olduk. 2022 yılı bizim güvenilir marka isimleri ile ilgili GUMİB TOBNC belgemizin oluşturulması ve bunu hedef kitlemizle buluşturulması yılıydı. Biz 2023 yılında GUMİB TOBNC yani güvenilir marka isim belgelendirme ve Trusted of Brand Name Certificate dediğimiz bu belgenin 2023 yılında hem yurt dışında hem Türkiye'de tanıtılması ve hedef kitleyle teknik olarak buluşturulması yılı olacak. Biz diyoruz ki 2023 yılı güvenilir marka isim yılınız olsun. Ben ByKanber olarak 2023 yılında sizlere yeni isimlerle markalaşabileceğiniz güvenilir bir marka isim yılı olmasını temenni ediyorum.